Merhaba sevgili balık burçlarım, nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir. on dört yirmi Ekim haftasını sizlerle beraber noktalıyorum. Tabii ki bir astrolist gibi en son sahnede sizler varsınız. Bugün bakalım heyecanlıyım, enerjim çok çok yüksek, her şey güzel olsun diyorum. on dört yirmi Ekim tüm güneş yükselen ay burcu balık olanlara şans, uğur ve mutluluklar getirsin, sağlık getirsin. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi enerjim çok yüksek. Hadi bakalım güzel şeyler olsun, iyiliklerden, güzelliklerden bahsedelim. Şöyle bir bakalım bakalım neler oluyor, neler oluyor. En dolu fincan sizinkisi bakın. Şu özellikle son e, üç dört burç kısmında en dolu olanlardan bir tanesi ki bence bu hafta en dolu, en yoğun olan fincan sizin. Hemen o yüzden bir başlayalım. Bakın arkadaşlar, burada birisini gömmüşsünüz. Bir şeyi gömmüşsünüz artık. Bu sizin hayatınızı gerçekten hani çok aydınlatabilecek bir olay ve yanında bakın ne var? Bir tane üç rakamı görünüyor. Öncelikle üç rakamının genel özelliğinden bahsedeyim. Hatta bu gömülü olan şeyden bahsedeyim. Birincisi, birisinin evet vefatından dolayı üzülmüş olabilirsiniz. Yeni bir olay değil bakın. Çünkü gömmüşsünüz artık, olmuş bitmiş yani o olay. Yeni bir şey değil bu. Ama oradan gelebilecek maddiyat konuları olabilir. Veyahut da çok sevdiğiniz birisini kaybettiniz diyelim ama özelliklerini çok seviyordunuz. İşte anne ise anneye çok benzetiyordunuz, babaysa babaya çok benzetiyordunuz, anneanne babaanne ise işte onların e, tatlılıkları, onların içtenliklerine çok çok benzettiğiniz ya da onlara çok güveniyordunuz. Onların güvenilirliğinin aynısıyla e, hayatınıza gelebilecek bir insan olabilir. Patronunuz, işvereniniz aynı e, babacan ya da anaç tavırlarla size yaklaşabilir. Çünkü arkadaşlar bu gömülü olan olayın ya da bu bir ilişkiydi. Bu bir hani artık ben o iş muhabbetini kapattım. Ben o para muhabbetini kapattım. O arkadaşlık, o aşk, o olayları, o evliliği ben gömdüm, bitti, kapattım yani. Hani artık hayatımda yok deyip yeni bir üç rakamı oluşturabilirsiniz. üç rakamı en basitinden arkadaşlar maddiyatı, bolluk, bereketi, çokluk, çoğalma, arkadaşlar, dostluk, daha kalabalık yerlerde çalışma, farklı bir yere geçme, farklı bir alana, ev olsun, iş olsun, yeni bir alana geçmeyi, artı hayatınızda yapacağınız değişiklikleri anlatır. Bir yerden kazanç varken iki yerden kazanç olur. Bir okul okuyorsanız ikincisini düşünüyor olabilirsiniz ya da yeni bir şeyler üzerine katabilirsiniz bu dönemde. Onun haricinde evlilikler, çoluk, çocuk, bebek, e, torun, tombalak, bunlarla ilgili şeyleriniz olabilir. Ve dediğim gibi bir iken iki, iki iken üç, üç iken dört gibi bir şeylerin böyle artış durumları kendisini gösterme ihtimali var. Ve dediğim gibi çok da önü temiz göründüğü için sizi yoracak ya da zorlayacak bir şey olduğunu değil, tam tersine sol tarafı yani sıkıntılı kısmı aydınlattığı için bu söylediğim konularda özellikle kayıplar, sıkıntılar yaşadıysanız evet belki tamamını size geri veremez belki bazı şeyler ya da insanlar tam karşılamayabilir ama en azından E, ufak tefek yaraları kapatacak olan bir durum olabilir. Yani istediğiniz kadar büyük bir maaş alamayabilirsiniz ama hiç olmamasındansa bu kadarı bile yani şu an için kafi diyebileceğiniz bir hani maddiyat gündemi olabilir. Onu söyleyeyim. Böyle güzel bir durumunuz görünüyor. En azından sizi bir süre idare edip kurtaracak bir şeyler kendisini gösterebilir. Bir de e, dediğim gibi böyle üzerinin kapalı olması bir mezar durumunu anlatır. Mezar da arkadaşlar sizin bir sınanma döneminden geçtiğinizi, bu sürecin artık bittiğini ve bundan sonra yani hani denir ya, yanlış anlamayın ama maymun gözünü açtı. Ben bundan sonra kimseye kanmam, kimseye inanmam. E, ben çok büyük sınanmalardan geçtim. Yanımda kim vardı, kim yoktu, kim yardım etti, kim yardım etmedi, işte kimler iyiydi, kimler kötüydü, ben bunu gördüm. Hani insan sarrafıyım artık diyebileceğiniz bir dönemde olduğunuz, aynı zamanda arkadaşlar yani gömdüğünüz birisini tekrar oradan çıkartmazsınız. Çıkarttığınız zaman artık o insan da olmaz, o şey de olmaz, o istek de olmaz. Zombi gibi bir şey olmuştur. E, tanıyamazsınız. Bir de kalkar sizi yer. Haliyle olmaz. Yani demek ki bu dönemde gömdüklerinizi tekrar çıkartmamanız, bitmiş konuları tekrar tekrar açmamanız ve bitmiş bir ilişki varsa bunu tekrar tekrar dönüp dolaşıp gündeminize taşımamanız gerekiyor arkadaşlar. Ve çünkü buradaki üçlük, yani üç rakamı, üçlük demeyeyim, üç rakamı e, sizin hayatınızı dediğim gibi sol taraftan özellikle canınızı sıkan az önce saydığım konularda aydınlatmaya başlayabilir. O yüzden ben buraya kötü hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Kötü bir şey söylemek istediğimden değil. Ee, sadece e, burayı görüp de canınızı sıkmayın. Şimdi devam ettiğim zaman ben burada ne görüyorum? Ben burada iki tane konuşan insan görüyorum. Aralarında bir kağıtla değişim olayı var. Yani mal mülk değişimleri olabilir, para değiştirmeler olabilir, şehir değiştireceksinizdir ya da ülke değiştireceksiniz. Bununla alakalı para konuları, para değişimleri, yatırım yapalım. Yani kağıt ve bir şeyler değişiyor. Belki alım satım var ya, bu da bir değişimdir. Ee, evlilik, bu da tabii ki çok büyük bir değişiklik, yani değişim hayatınızda. Bunun gibi okuldur, eğitimdir, kariyerdir. Bakın kağıdı ilgilendiren para, mal, mülk, eğitim, sağlık hiç fark etmez. Yatırımlarınız falan hiç fark etmez. Bununla ilgili yaşayacağınız değişimle alakalı birisiyle konuşuyorsunuz. Bu konuştuğunuz şeyler ne zaman etkileyecek? Geleceğinizi etkileyecek ama konuşmaların içeriği biraz daha bu hafta görünüyor. Konu küçük değil bu arada. Konu büyük ve sadece sizi değil, aynı zamanda birilerini daha ya da bir grup insanı. Siz ikiniz aranızda karar alırsınız ama bütün aileyi etkiler. Ya da bu konuyu anneyle, bu konuyu babayla konuşuyorsunuzdur ama bundan sonraki süreçte hayatınıza çıkabilecek insanları bile etkiler. Yani bugün için seçtiğiniz şey sizin ilerideki eşinizin e, mesleğinin ne olacağına kadar hani değiştiriyor. Bugün için işte do- genelde hani doktor doktorla evleniyor. İşte e, belirli meslekler belirli meslekleri seçiyor. Bakın bugün için seçtiğiniz meslek bile ilerleyen zamanlarda kimlerle nerede takıldığınız için haliyle karşınıza çıkabilecek insanın bakın mesleğine kadar etkiliyor, görüyor musunuz? Onun için bugün şimdiden bir şeyleri düşünüp seçip bunları konuşup e, kendinizi ayarladığınız bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Burada bir tane tık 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 bir Z harfi var. Z harfi arkadaşlar şunu söyler. Artık bitti.
Ne bitti? Biriyle aranızdaki sohbet, muhabbet, konuşma tamamen biter ve bakın görüyor musunuz? Aranız artık ayrı. Ben pek bir birleşme göremedim. Evet, ara ara özleyebilirsiniz. Ara ara el uzatmalar olabilir ama sanki ayrı durmanız daha iyi. Hatta bakın buradan bir kişinin, bakın görüyor musunuz? Bir kolu burada, kafası sanki böyle kolunu uzatmış da sizin böyle başınızın üzerine elini koymuş. Görüyor musunuz? Sizi böyle etra kendine çekmek istiyor. Bu kişi sağdan geldiği için iyi bir insan. Yani şöyle söyleyeyim. Size çok zarar veren bir ilişki varsa bu kişi belki ailenizin insanı, arkadaşınız sizi çekip kurtarmaya çalışıyor. Bu zararlı bir alışkanlık olabilir. Siz göremiyorsunuz, siz fark edemiyor olabilirsiniz. Bazen insanın gözünün önüne gerçekten yani perde iniyor ve hiçbir hatasını göremiyor o işin. Ne kadar hani sağlığına, maddiyatına, kendisine zarar verdiğini fark edemiyor. Bu bir alışkanlık olabilir. Belki bu bir tembellik ve buradaki insan sizi o tembellik batağından, o borç batağından kurtarmak için bir şeyler yapıyor. Belki bu insanlığı bir süre kötü görebilirsiniz. Yani sana ne, sen ne karışıyorsun diyebilirsiniz açık söylemek gerekirse. Çünkü sizin böyle bir anda patlayan özgürlük düşünceleriniz olabiliyor. Ee, bana kimse karışamaz diyebiliyorsunuz ama bu kişi kötü bir insan değil. Dediğim gibi sizi birilerinden, e, o arkadaşınızdan sizi korumaya çalışabilir. Dediğim gibi dışarıdan üçüncü bir göz bu olayı çok güzel de, e, gördüğü için biraz uyarılar gelebilir ki zaten dediğim gibi çok da böyle şey görünmüyorsunuz hani. Bir birleşme olayı ben görmedim. Dediğim gibi gömenleri tekrar çıkartmayın. Çünkü onlar artık tanıdığınız insanlar ya olsa olsa anca zombi falan olurlar. Gerek de yok. Burada arkadaşlar bir kalp olayınız var. Daha tam tamamlanmamış. İnşallah tamamlanır. Kötü görünmüyor. İçi artık temizlenmiş. Ee, ve bu temizlenme döneminde de içerisinde e, güzel yeni yeni düşüncelerin olduğunu söyleyebilirim. Bu alana baktığım zaman arkadaşlar ayağınızın bir tanesi başka yerde, bir tanesi başka yerde. Bu genellikle birincisi bir kafa karışıklığı yaşadığınızı anlatır. Aynı anda her şey olsun, aynı anda her şey düzelsin, aynı anda her şey çok iyi olsun. Ee, bunların yani sıra sıra olmasını ben bekleyemem. Bir, bir hafta içerisinde maddiyatım, maneviyatım, her şeyim düzelsin, hemen işe gireyim. Yani olabilir ama artık belki o kadar çok şey olmadı ki bir an önce bir şeylerin olmasını istediğiniz için böyle olabilir. Bir de arkadaşlar bunlar şundan dolayı da kaynaklı olabiliyor. Bir ayağınız başka bir şehirde, bir ayağınız başka bir şehirde. Bir yandan işte kızınıza yardım ediyorsunuz, oğlunuza yardım ediyorsunuz. Bir yandan partnerinize belki koşturuyorsunuz. Bir yandan anneyle uğraşıyorsunuz. Yani ayaklarınız ikisi bir arada değil, sürekli başka bir şeylerle uğraştığınızı e, ifade... Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay, ay ne oluyor? Arkadaşlar tekrardan <laughs> merhaba. Kamera bir tuhaf oldu. Anlamadım. Yani Şuradaki kesin kıskancın işi. Ya aklıma direkt o geldi. İnanamadım. Bilemiyorum. Devam ediyorum. Deprem oluyor zannettim. Gözlerim, Allah'ım dedim, gözlerim mi kayboldu? Ya gözlerim mi böyle titriyor acaba? Yani düşünceler düşünceler. Tamam, iyiyiz. Ee, yani size de denk gelmesi de heyecanımdan, dediğim gibi en başta da sizin için çok heyecanlıyım demiştim. Yani diğer burçlardan bile farklı. Kameranız bile böyle zangır zangır titredi. Hadi bakalım, şimdi devam ediyorum buradan arkadaşlar. Bakın burada bir kişi var. Ee, sizsiniz muhtemelen ve burada bir şey tutuyorsunuz elinize. İster ki aa para çuvalına benziyor, aa şuna benziyor, ay ben eşya alacağım herhalde ona çok benziyor. Yani bir şey artık sizin elinize geçmiş ve onu tuta tuta sürükleye sürükleye ya da birisinin kalbini ele geçirdiniz. Kendi tarafınıza doğru çekiyor olabilirsiniz. Bu alana geldiğim zaman burada bir tarağınız var. Demek ki bir şeyleri düzeltmek adına yapılan e, bazı çalışmalar var. Hani e, maddiyatınızı düzeltmek adına nasıl bir şeyler yapıyorsanız bu da onun gibi bir durum olma ihtimali var. Onun haricinde buradasınız. Bakın görüyorsunuz kendinizi. Ve e, önünüzde yeni olaylar var. Devam edecek olaylar. Sizler de şu anda bunların hani ilerlemesini bekliyor gibisiniz. Birden fazla bakın insanla, durumla uğraşıyor gibisiniz. Burada gene bir göz e, kendisini birazcık gösteriyor. Birazcık kıskançlıklar olabilir. Ayın on altısı gibi adında soyadında H T harfi olan birisi var. Bakın adında soyadında H olabilir, T olabilir, fark etmez, S olabilir. Bu harflerden en az bir tanesini barındıran, bir de E, pardon burada yeni gördüm. Bu harflerdeki bir kişiyle arkadaşlar sanki bir şeylerin böyle bir değerlendirmesi yapılıyor. Yani biz buraya bu kadar para koyarsak bize nasıl bir getirisi, bize nasıl bir katkısı olabilir? Ben bu parayı şimdi nasıl değerlendirmeliyim gibi ya da neyi seçeyim, ne yapayım gibi bazı konuşmalar içerisinde olabilirsiniz. Genel bir değerlendirme var. Belki hani hayatınıza birisi girecekse bu kişiyle ortak olarak konuşup, bu arada niyetinizi tutun. Hani sence nasıl birisi? Sence ne yapayım? Yani bunları belki konuşuyorsunuz ki maddiyat içinde, iş içinde yine aynı şekilde dediğim gibi belki teklifler var. Bunları değerlendiriyorsunuz. Bu taraftan size doğru hafif bir göç var. Demek ki bir süredir görüşüp konuşmadığınız insanlardan işte ya ne haber balık burcu, görüşemedik, bak araya birazcık soğukluk girdi, olsun. Ee, ama artık görüşelim. Ne yapıyorsunuz? Çoluk çocuk ne yapıyor? Sen annem baban ne yapıyorsunuz? Var mı bir şeyler? İşte hiç haberinizi de alamıyoruz ya da işte sizi şuralardan görüyoruz ama hiç yani pas vermiyorsunuz gibi gibi bazı konuşmalar olabilir. Onun haricinde hane içi açılmadı. Bu güzel bir şey. Demek ki e, hane içinde olanlar dışarıya çıkmıyor. Ama dışarıdan tabii ki müdahaleler, e, Müdahaleler ama müdahaleler <laughs> olabilir. Burada karşılıklı bir görüşmeniz var. Daha doğrusu dediğim gibi sanki birisi sizi sürekli olarak birisine bir şeylere karşı uyarıyor gibi gördüm. Şimdi şöyle bir baktığım zaman niyetiniz gayet güzel bir ilerleyiş gerçekleştirdi. Maşallah diyeyim. Yani bayağı hiç devam ediyor yani. Bakın hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bir yerden sonra demek ki sisteminiz, fikriniz ee, şey ilerliyor. İlişkiye bir başlayın sonra devamı gelecek gibi bir anlam ifade ediyor diyebilirim. Burada güzel bir tarağınız var. Bu işlerin düzeliyor olması demek. Biraz da arkadaşlar karın bağırsak kısımlarınıza dikkat edin. Biraz sizi e, sıkıntıya sokabilir. Yediğinize içtiğinize çok çok dikkat edin. Benim söyleyeceklerim de bu şekilde. Ee, <laughs> eğer hala kanalıma abone değilseniz hala geç değil, abone olabilirsiniz. Ee, güzel yorumlar yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.